Kral kusura bakma ya. Kusura bak. Kaybol. Ulan dur lan, patrondan alsa diye bir azar yiyorum. Eşli ışık. Neci misiniz lan? Kaybol şuradan. Karate darbesi. Abi iyi olabilir. Şuradan bir su içeyim ya. Oh, içim yandı. Bir daha. Ha? Yeni bir C E O mu? Patronlar dövüyorlar oğlum, beni dövüyorlar. <laughs> Limuzin yollayalım. Başla. Hisseleri gösteren yöne bas. Hisseleri gösteren yöne bas. Hisseler nereye gösteriyor anlamıyorum ki. Hepinize merhaba kardeşlerim. Ben btraenn, Stick It to the Stickman'in ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Kardeşlerim üç gün önce çıkışını yapmış olan bir oyun kendisi. Daha önce itch nokta i o'dan indirebiliyorduk. Evet, şu an Steam'de çıkışını yaptı ve muazzam uygun bir fiyatla kardeşlerim. Ulan reklam gibi oldu böyle söyleyince de. Reklam değil kardeşlerim, kesinlikle uzun zamandır beklediğim sevimli oyunlardan bir tanesiydi. Bir ilk bakış yapacağız kardeşlerim. Daha öncesinde çok çok eskilerden bir videosunu çekmiştim. Görünce dayanamadım, satın aldım. Tekrardan bir giriş yapıyoruz. Umarım hoşunuza gider, keyif alarak ve eğlenerek izlersiniz. İşinin başına dön. Ayrıyeten Türkçe kardeşlerim. Türkçe oyunlara dayanamam. Dibim düşer. Şöyle on beş yirmi dakikalık.
Hey, you, that's my bench. Go get a job, loser. They're hiring at the finance offices. I used to work there, but I got fired.
Ah be, şuna bir vur. Ulan bunların hepsi finans ofisinden çıkan elemanlar. Al bebeğim bizi. Yes. İş ister misin? Neden olmasın? Lütfen referans veren arkadaşının ismini belirt. Btraenn uygun mudur? Oh. Heh. Tamam, şimdi farklı yetenekler geldi. İstihdam. Aile zıpla. Rakiplerimizin önüne geçmek önemli kardeşlerim. Baba baba.
I was here first!
Oo. Asen asansöre giremem. Ya Allah. Uyan lan. Bakayım. Yes. Ya Allah bismillah. Tamam. Garip grup hareketler yapabiliriz kardeşlerim. Rahatız. Rahatız abi. Yeni bir işe girmişiz.
I'm the boss.
Oo. Patron benim.
This is old guy.
Bu da eski eleman.
Yeah, we're friends. Oh, right.
Evet arka...
Yeah, old guy says you're the best at doing the thing.
Ha doğru ya. Evet eski eleman diyor.
The thing we do here. Yep, the best. Okay then. Old guy, you're fired. What? New guy, fire old guy.
Ha.
We don't need old guy anymore.
Allah'ım bunu yapmak istemiyorum. Btraenn bana referans.
Hurry up and fire this guy.
Sus lan eşli alışık. Neci misin lan?
Okay, I'll do it myself.
<laughs> Abi buna bir fırsat verirsem var ya ağzıma vurur. He. Hop. Yeni eski eleman. Saldır lan saldır. Git git şuna saldır.
I thought we were friends.
Arkadaşız lan hala. Eşşoğlu eşek, arkadaşız diyorum. Abi bu beni döver. Oo. Kılıçlar çekildi.
It's okay. Just make it quick.
Helal be. Ya abi illa eski elemanı indireceğiz değil mi? Bizden onu istiyor kesinlikle kardeşler. Oo. Oo. Baba baba şu hareketlere bir bak. Ya eski eleman bir kaybol şuradan. Aslan parçası. Sen neci misin ulan? Ha helal lan. Al vur ağzını sok eline.
We're still on for Fortnite next week, right?
Sanırsam. Hoş geldin yeni başvuran. Thanks. Kardeşlerim az önce istenmeyen bir takım aksaklıklar yaşandı. Kesinlikle. İş isterim kesinlikle. Bito. Eski çalışan ismi. Ulan patrona karşı geldik diye mi oldu acaba bunlar ya, anlayamadım ki. Ya Allah, çekilin ulan, iş buldum. Oo.
When's your turn?
Eee.
I was here first.
Get in the elevator.
Sus lan sus. Artık first benim. Hadi.
We're still on for Fortnite next week, right?
Haftaya Fortnite gireriz gireriz. Ha? Az önce bu ekranda kaldı kardeşlerim. Geçmedi adam. Maaş ayarla. Ulan kesin on beşi seçersem çok zor değil mi? on beş ulan.
No.
dokuz.
No.
<laughs> Hoş geldin yeni personel. Oo, şekil falan da seçebiliyoruz kendimize. Artı bunların her birinin kendine ait yetenekleri olacak. Yes. Kardeşlerim eğer hoşunuza giderse ve devam etmemi isterseniz gösterin be. Like atın. Yorumlarda belli edin. Ki uzun uzadıya çekelim abi bunu serilerini. Çalışıyorum patron. Merak etme. Ah. Ko na, kovulmak falan yok lan. Neci misiniz be? Bir salın artık lan şu çocukları. İleri tekme, kahve bardağı atış, çapraz tekme, değiş. He, sıradaki harek şeyi, hareketi sıra belirliyor. Al bebeğim beni. Yollo. Yukarıdaki eşeğin biri sesimizi duydu.
He. Tamam. Yavaş yavaş çözeceğim. Yavaş yavaş. Aparkat. Olabilir. Kahve bardağı atışı. İleri tekme. Değiştir ulan. Allah bilir nereden. Aa, iki hakkım kalmış. Ulan aynısı. Allah'ım aynı şeyin kahverengisini verdi bu. Kırıl ulan kırıl, belki içinizden şey çıkar. Gidiyoruz, al bebeğim beni. Ye.
I hate this job.
Bu işten etmene gerek yok. Oğlum nefret ediyorsun, git lan. Bir ton iş arayan var sokakta. Neyle neyi değiştirebiliriz? Yükseltilecek hamleyi seç. Oo, teslimat kolisi atabiliyoruz artık. Döner tekme. Yükselen ejder yumruğu olabilir. Rövaşata. Döner tekme. Teslimat kolisi. Allah'ım her yerlerde teslimat kolileri var. Yükselen ejder. Rövaşata. Yes. Tabii onun gelmesini beklememiz gerekiyor. Sana bir rövaşata. Gel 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 gel. Yollu. Eh bebeğim. Bu iş sende. Yallah. Lan ne inatçı adam çıktın be. Bir git lan. Al bebeğim beni. Yallah. Uslu uslu çalışan adamlardan ne istedim be? Hadi lan üçünü birden. Tutmak yok aslan parçası. Tutmak yok. Tutmak yok dedim lan. Tutmak yok. Gidiyorsun işte buradan. Oo lan duvardan aşağı attık adamı. <laughs> Burası çok güzel olmuş lan. Vallahi çok güzel yapmışlar. Aferin size. Duyarlılık eğitimi. Eğitimi. Sert hadım. Oo, kasa darbe yaralar açar. Vurulduğunda para kazanma şansı. Meslektaş özür dilemeyi öğrenir. Özür dilediği zaman ne olacak abi? Ben dövmek istiyorum. Kasa tekme. Açıl susak açıl. Al bizi. Üst tarafta big bosslar var kardeşlerim. Reis aşağı bir bak bakalım ben orada mıyım? Lan Junior. Ha? Ne gezine buralarda? Sakat sakat. Yürü lan. Git. Alın bebeğim beni. Patronlar sizin için geliyorum.
Bring on the interns!
<clears throat> Allah vuracak vuracak. Pencere pencere pencere. Pencereye gidiyorsunuz çocuklar. Oo. Of of. Bebeğim. Benim gibi taf bir eleman görmediniz tabi. He? Of of. Al, aman yarabbim. Al, al beni al al beni. Isıracaklar oğlum. <laughs> Kayar tekme, ileri tekme, çapraz hangisini geliştirsek? Abi teslimat kolisi yok burada. Kayar tekme. Röveşata'dan sonra. Allah'ım kombolu mombolu bir şeyler yapmamız gerekiyor da. Röveşata. Geç. Döner tekme ulan. Yallah. Evet. Ulan sen nerelerdeydin be? Gelin buraya gençler. Bebeğim. Geleni aşağı atıyoruz. Haberiniz olsun.
No, değiştirme yok, değiştirme yok. Ekstra değişim. Oo, ulan bunları da nasıl biliyoruz? Sen bir git bakalım şuraya. Çocuk adam, sen çok geziledin. Allah'ım Allah'ım. Ne pis adam mısın lan? Bebeğim güle güle. Çocuk adam Allah'a emanet. Sen gel bakın buraya. Eşşoğlu eşek. Neci misiniz lan? Allah'ım şimdi o asansöre biner, birinci kattan geri gelir buraya. İntikam için. Allah'ım çok dayak yiyorum ya. Eşşoğlu eşekler de çok ki. Hızlı terfi mi? Oo severim. Sen bir git aşağı. Aslan parçası hadi. Oo. Ben görmedim. Az önce ne yaptıklarını ben görmedim. İnşallah siz de görmediniz kardeşlerim. Kayan tekme. Helikopter tekmesi. Pıtı pıtı pıtı. Nice. Güzel güzel. Gençler sizi şuradan ben bir göndereyim. Mesai bugün erken bitti. Hadi güle güle. Na şuraya güle güle. Ha tam oraya doğru. Tam, tam şuraya doğru. Na şuraya doğru işte. Ahmet mesai erken bitti aslan. Hadi güle güle. Hadi aslanım. Ş- şunu bir alalım. Duygusal vampir. Kasıklara atılan tekmelerden can kazan. Duyarlılık. Ninja gibi koş. Daha hızlı değil, daha havalı koş. Oo son kat. Randevu. Biz de deniz hani. Biz de deniz oğlum.
You've come to take my job? You'll have to fire me first.
Yes, işini almaya geldim ulan. <laughs> Oğlum bu kadar hızlı olmasını bekliyorum. Yeni C E O bu mu?
Oh, we demand expansion.
Kesinlikle. Genişleme istiyorum. Ben istemiyorum.
Obey us.
Kimi genişleteceğinize bağlı. <laughs> Ben istemiyorum. Kovulan iş arkadaşlarının haykırışları aşağıdan yankılanırken gizemli silüetlerin sözleri hakkında düşünüyorsun. İtaat et. Et. Ederim.
Excellent. This is acceptable. Fine.
Ha ha! Now I'm the boss.
Yes. Now you are on the boss. Ulan acaba itaat etmeseydim. Muhtemelen patronlar tarafından... Oo, mis mis animeci karate biliyor. Hadi. Allah uzun uzadıya gelir bu. Kesinlikle. Bunu oynarız. Sağda solda ekstra detay var mı diye bakıyorum da.
Now that I'm the boss, I get to choose a new employee.
Patron olduğuma göre yeni bir personel seçebilirim.
Pick me!
Beni seç.
No, me.
Hayır beni.
Actually, I'm the best.
Aslında en iyisi benim.
I'll be the judge of that.
Ona ben karar veririm. Seni seçtim Pikachu. Biraz da sen.
That hurt!
He?
I can't take it!
Buna dayanamıyorum. Dayanacaksın ulan.
Leave me alone!
En iyi dayak yiyeni seçeceğim.
Thank you, sir.
Ne demek, hadi işinin başına. İşinin başına ulan neci misin?
Quick kick, sir.
I've made my choice.
Ulan taklarım mı iniyor şu an?
I won't disappoint you.
We'll see. Now get to work.
Yavrum benim. Ulan Karate Kid'i seçecektim ben oğlum ya.
Okay, new ah. guy. The shareholders are telling me to expand, so I have a task for you. Go buy an expansion at the tower.
Kuleden yeni bir genişleme satın alacağız. Kardeşlerim, buraları tamamen açabiliyoruz. Her yere farklı bir bina dikebiliyoruz. Finans kulesini yükselt. Tamam, burası işte. B. Yüksel ulan. Finans kulesi. Genişlet. yetmiş dört bin mi? yetmiş dört dolarımız mı var? yetmiş dört bin yedi yüz sent. Bebeğim. Su soğutucuları. İçtiğinde can kazanırsın. V soru işareti. İçtiğinde can kazanırsın. Ölmek için zamanın yok. İçtiğimizde su kazanalım ya. Kesinlikle içtiğimizde su kazanalım.
Let me give you some advice. I used to be a blue dickhead like you, but now I'm the boss and red.
Artık patronum ve kırmızıyım.
If you don't like taking orders, you could get to work and try take my place.
Emir almaktan hoşlanmıyorsun. Sanırsam bu bölümün sonunda bunu pataklayacağız kardeşlerim. Girelim. Bir bölüm daha oynayalım kardeşlerim. Bir bölüm daha. Akıllanmış olmamı bekliyorsun değil mi?
No.
Hayır. Aslan ve katiyen.
No.
Sınırları zorlayacaksınız kardeşlerim. Olur ya belki uc- ucundan bir zam falan isterler. Güzel animeciyle devam edelim bu sefer de. Ah! Allah'ım yapma. Eski patron vurma. <laughs> Hah, kabus gördüm sanırsam. Şef kabus görmüş gibi hissediyorum kendime. Bu bu.
Stay back. This money is mine.
Stay back falan diyor oğlum. Çapraz tekme. Abi vurma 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 vurma. Ben yeniyim. Çaylağım ben daha. Şuradan ben bir aşağı ineyim. He, gelin buraya. Gelin lan. Gel buraya. Eşşoğlu eşek. Neci misin be? Abi vurma vurma. Vallahi yeniyim ben burada. Hiçbir şeycikler bilmiyorum. Asansörün yerini yeni öğrendim. Ulan eşeğe bak lan ne kadar dövdü bizi. Tabii bir ton para aldık kardeşlerim, kolay değil. Vurma la. Bir kendine gel be oğlum.
Cam. Oo, buralar zemin kat tabi kardeşlerim. Kölelerin olduğu yer. Birazcık plazada yükseldiğimiz zaman karate darbesi. Ninja yıldızı, şarüken. Severim. Birazcık yükseldiğimiz zaman pencereleri görebileceğiz kardeşlerim. Kafamı tutma oğlum. Kafam hassas işte. Hassas bölgem ora. Sen zahmet etme aslan parçası. Böyle. Hop. Post var, boss var, boss. Yolo. Hadi bak işine. Yüz şınav. Tüm yumruk hasarı artar. Birkaç yumurta kır. Vurulduğunda para kazanma şansı. Liderlik eğitimi. Meslektaşların saygı göstermesi şansı. Nasıl oluyor oğlum? Ben adam dövmeyi seviyorum. Bu durumda meslektaşlarım benden yana mı olacak veya benim kavga çıkarmama ses etmeyecekler mi? Birkaç yumurta kır, vurulduğunda para kazanma şansı. Tüm yumruk hasarı artar. Yumruk hasarlarım artsın. Daha kaliteli vurmak istiyorum. Meslektaşlarımı da döveceğim. Hiç önemli değil. Randevu, evet randevum yok. Eşşoğlu eşek. Kaybol. Neci misin lan? Yalaka sekreter kaybol. Zemin katın boss'u kardeşlerim. O ağzını açmana izin veremem. Oo, boğuyor lan boğuyor. Boğuyor boğuyor. Kaçıyoruz. Ha, dövün birbirinizi. Yukarıya gelene vururum. Yukarıya gelene vururum dedim lan. Anlamıyor musun? Yapma yapma yapma. Eşşoğlu eşeğin telekinezi yeteneği bile var. Gelin gençler gelin. Heh, bu lazım bana. Bana bu lazım. He, hoşuna gitmedi değil mi ensene ensene vurmam he? Yuvarlak kafana vurmam hoşuna gitti mi? Şu kutusunu kırım. Neyse yapmayacağım. Oğlum ben Ninja yıldızını zaten yükseltmedim mi be? Oo, Aduket. Aduket. Kesinlikle Maduket çakalım birilerine. Al bebeğim.
No appointment.
Give me my job back!
Randevu yok. İşimi geri verin. Oo.
Please, please, please!
Vito merak etme. Oo, eşşoğlu eşek sekretere bak sen. Vito'yu bırak ulan. Neci misin? İkiniz birlikte gidin. Artık yeni iş benim. <laughs> Çapraz tekme, karate vuruşu. Çapraz, can. Can, tam can. Çapraz. Çapraz, çapraz. Ula eşşoğlu eşeği gördün mü?
Adam çıktı geldi işimi geri verin diye. Kral kusura bakma ya. Kusura bak. Kaybol. Ulan dur lan, patrondan alsa diye bir azar yiyorum. Eşli ışık. Neci misiniz lan? Kaybol şuradan. Karate darbesi. Abi iyi olabilir. Şuradan bir su içeyim ya. Oh içim yandı. Bir daha. Sanırsam bir yudum daha var. Sen zahmet etme. Sen zahmet etme. Kardeşim yukarıda bir su daha var. Su önemli abi. Kral sen şuradan git. Şunu ben bir alayım. yüz mekik değişim rüzgarları. Kartlar değiştirdiğinde altı can iyileş. Abi on altı çok az canımız kaldı kardeşim. Çok yetenekli. Her hamle için maksimum can artar. Her hamle için. Her hamle. Ulan burada çok dayak yiyeceğiz ya. Kesinlikle çok dövecekler. Oo, stajyerleri getirin. Of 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 Allah'ım stajyer. Alın beni, alın alın. Hmm, ninja yıldızı. Gelmeyin. Gelin bu tarafa doğru. Cama doğru gidin. Kaçını elersek ya. Gelin buraya. Stajyerler merdivende sıkıştı. Eşşoğlu eşeğe bak neciymiş lan. Hop, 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 hop. Little stajyerler. Senin için geliyorum. Junior stajyer. Karate vuruşu, ekstra değişim. Ya bıçak alabiliriz de. Karate vuruşu zaten var. Ekstra değişim diyelim kardeşlerim. Kafasına göre. Kafasına göre oynasın. Kral ben şundan bir yudum alayım. Ciğerim yanmış ya. Thanks. Gidiyoruz. La be kaybol. Neci misin be eşşoğlu eşek? Oo. Ulan baban da mı atardı pencereden aşağıya? Güzel. Al bebeğim bizi. Yeni boss sen misin ulan?
I see you listened to my advice, and you've come to take my job.
Ve işimi almaya gelmişsin kesinlikle.
Ironic.
Hop. Hadi. Hadi aslan parçası. En güçlü benim ulan. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Aa, bu önemli işte, bu önemli.
Allah'ım gitmiyor be. Ulan bir tane daha vurursa ölürüz kesin.
Outsmarted.
Ha?
A new C E O?
Yeni bir C E O mu?
You will do.
Patronlar dövüyorlar oğlum, beni dövüyorlar. <laughs>
We'll send a limo.
Limuzin yollayalım. Oo. Mis mis. yüz yirmi dört. Oh. Yeni mesleğin kilidini açtık. Yeni karakterin kilidini açtık. Becerikli. Donanım sever. Koşucu, bacakları güçlüdür. Al bebeğim bizi. Ulan yapıyorum yeminle lan. Bu plaza için doğmuşum ben.
Damn, I'm so great. I should build a statue so that nobody forgets.
Vay be. Şu an. Kalkın lan. Eşşoğlu eşekler. Neci misiniz lan? Sabah akşam yatıyorsunuz. Tutabiliyor muyum şunu? Gençler heykelim dikilecek. Çekilirseniz sevinirim. Aa, şan ölümsüzleşti.
It's beautiful.
Kesinlikle.
Literally nothing could spoil this for me.
Hiçbir şeyin tadını kaçırmayın. Oh. Oh. Allah'ım. Ulan ulan kaçıyoruz. <laughs> Eşşoğlu eşeğe bak. Peşime tetikçi takmış. Beni piyasadan indirmek için.
Another new C E O.
Yeni yeni bir C E O. Yine yeni bir C E O.
Last one had an independent management style.
Sonuncusunun bağımsız bir yönetim tarzı vardı.
Word of advice, pal. Do what they ask.
Bir dost tavsiyesi. Ne derlerse yap. Ulan bu cibilliyetsiz neden beni sokaklardan aldı? Oğlum böyle.
Appointment.
Ne buradan mı? Ya adam, adam şuradan. Cibilliyetsizlere bak sen. Oo, itaat et. Nereye doğru ediyoruz? Hemen edelim.
So this one's taking over now. We need more visibility. It's time we joined the stock market. Please put us on the stock market.
<laughs> C E O olarak şirketi derhal menkul kıymetler borsasına sokmanı istiyorlar. Sokalım. Her yere.
Excellent. It is time.
Muhteşem. Vakit geldi. Başla.
Okay. Are you ready?
Hisseleri gösteren yöne bas. Hisseleri gösteren yöne bas. Hisseler nereye gösteriyor anlamıyorum ki. Allah'ım borsaya sokamıyorum şu an. Hadi göster.
Okay. Let's go. Now wave your arms.
Move your feet. Slap that booty. Bend your knees. Buy some stocks. Hide your cash.
Allah'ım sokacağız sanırsam borsaya.
Buy some votes. Start some wars. To the moon. Now freestyle.
Tatmin edici. Tabi lan ederiz. Tatmin de ederiz gerekiyorsa.
Well, that's good then.
Tamam. İyi o zaman.
Goodbye.
Görüşürüz. Yükseliyoruz kardeşlerim. Yapıyoruz. Vallahi yapıyoruz. Bir bakalım. Borsa X. seksen ikinci sıradayız şu an Stick'le. iki bin dokuz yüz elli. Güzel. Değer alıyoruz kardeşlerim. Halka arz edildi. Oo, kafes dövüşü. Açık hava sineması, gece vardiyası, dağıtım merkezi. Bunların hepsi bizim ilk başta bizim sokakta başlamış olduğumuz yer var ya kardeşlerim. Oraya bina olarak gelecek. Bu yeni serimiz olabilir kardeşlerim. House'dan sonra buna devam edelim. Kesinlikle. O. Halka açılmak.
Hey, new employee.
Borsada listelenmek.
We need our stock price to rise.
İsminde bir başarım aldık.
Get to work.
Ya sor. Kalkın lan eşli eşekler. Artık gidin şuraya. Gidin şuraya işte. Allah'ım. Ulan bir yerlerde heykelim vardı benim. Heykelim dikilmişti. Ne oldu? Yarım yıldız aramaya çıktım. Şunları da döveyim bari. Kalk lan kalk. Kalk ulan. Uyanın lan, neci misiniz be? Yat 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 yat. Nereye kadar? Aha. Abi eli çantalı bir cibilliyetsiz. Kesinlikle kabul edemem. Kardeşlerim, burada yavaştan ilk bakışımızın sonuna gelelim. Abi benim için muazzam keyifli bir ilk bakıştı. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Kaybol. Kaybol. Aranmam yükseldi. Evet, aranmam yükseliyor. Neden böyle oluyor? Neyse. Hop, aynasızlar peşimde.
Fazla zorlama reis. He, ver lan o, o silahı ver bana. Hadi. Şaplak şaplak. Tamam. Tamam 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 tamam. Oo, helikopter falan geliyor. Tabi tokat manyağı yaptık ya bir tanesi. Ne olacak? Yok bebeğim yok. Minigun falan ne la? Alam alam vuruyor vuruyor. Kardeşlerim en aciline girmem gerekiyor. Gir gir borsaya gir. Oo, girmesek saplayacaklardı. Güzel, ölmeyelim, ne olur ne olmaz. Kardeşlerim umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Devam edelim mi etmeyelim mi? Bunu da yorumlar kısmında yazarsanız çok makbule geçer. Bir farklı videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.